Hayatın bir gün olduğu ve o günün de bugün olduğu günden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Beyza. Sınav biliyorsunuz ki yine değişti. Ben de o yüzden küçük çaplı bir depresyon yaşadığım için konuşmak istediğim her şey hakkında konuşmaya karar verdim. Yani konuşacağım şeyin belli bir konusu yok. Sadece konuşmak istiyorum yani. O yüzden konuşacağım. Öncelikle sınavın değişmesi, yani yeni eklenen konular ya da çıkarılan konular, oralara çok hakim değilim şu an. Çok bakmadım bile, sadece sınav değişti onu anladım. Çok da umurumda değil açıkçası. Hatta duyduğuma göre işte gelişim psikolojisi falan soruları arttırılmış galiba. Ki bu benim için iyi bir şey. Çünkü ben zaten psikolojik danışmanlık mezunuyum. Aslında benim avantajıma da olabilir. Ama yani konunun ne olduğundan bağımsız ben sürekli böyle bir şeylerin değişmesinden yani çok rahatsızım. O beni çok yıpratıyor. Mesela deseler ki işte tüm konuları kaldırdık, sadece 2+2'yi soracağız. Yine yıpranırım yani. Aslında bu kadar kolay yıpranan biri değildim ama hayat. <laughs> Yani aslında yani demek istediğim dersler konusunda falan ama işte hayat artık bunu da yaptırdı bana. Yani şu an ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Kahve içiyorum. Bir de mesela ya bu sınav değişmeden önce de tabii ki her zaman böyleydi de bu konu hakkında da konuşmak istiyorum. Ben 2024 KPSS'de çok kötü bir sonuç yaptım. Yani onu söylemeyeceğim bile. 2025 AGS'de de 4000'lerdeydim. Yani onun da tamamını söylemeyeyim. Ya da hatta söyleyeyim. 4500 civarında bir şeydeydim. Şu an tam sayısını hatırlamıyorum. Ama mesela 4500 asla atanamam değil mi? Yani 4500'ü en çok alım yapılan zamanda bile atamadılar bizden. Ama mesela 4500 benim için çok iyi bir sayı. Çünkü 4000 yani o 4000 kişinin içindeyim. Yani daha doğrusu 4500 kişinin. Tabii ki de yani düşününce bizden 19.000 kişi girmişti bu sene. 19.000'de 4.000 çok da derece sayılmaz yani wow denilmez ama benim için öyle. Çünkü ben hiçbir zaman o enleri yapan derece çocuk olmadım ki yani olamam. Ben hep ortalama bir insanımdır. Sınavdan geçecek kadar not alırım falan filan. Ama artık geçer not da derece yapmak olduğu için derece yapmam gerekiyor ve bir derece öğrencisi nasıl olunur ben bilmiyorum. <laughs> Nasıl? Mesela YKS zamanında da hedefim 100.000'di benim. 80.000 yapmıştım sonra. Mesela 100.000 de çok garip geliyordu. Yani 100.000. Bir okulda 1000 kişi var desek ortalama. 100 tane okul. Çok az değil mi yani? Koskoca Türkiye'den 2-3 milyon kişi giriyor. 100.000. 100 tanecik okulu dolduran insan falan. 100.000 bile bana çok dereceymiş gibi geliyordu. Öyle işte. Şimdi de ilk 100 kişi içinde falan olmam lazım. Çok garip. Nasıl olabilirim ki ilk 100 kişi içinde? Benden daha iyi sadece 99 kişi mi var? Çok garip. Neyse bu konuyu kendimle çözmem gerek. Artık bir derece öğrencisi olmam gerekiyor. Sonuçta hep dediğim gibi işte geçer not neyse onu yapıyorsam ve derece de artık geçer notsa onu yapmam gerekiyor. Bir dakika.
Öyle yani, bu konu hakkında düşüncelerim. Şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz değil de yani yine yapacağız. Ne yapmamız gerekiyorsa onu çok basit bir şekilde yapacağız. Ama keşke böyle olmasa yani, değişiklikler beni çok yoruyor ve belirsizlikler tabii ki. Direkt deseler ki şu olacak, bunu yaparsan atanacağım. Ama öyle olmuyor şimdi. Birinci bile olsan atanamıyorsun. Belirsizlikler insanı yıpratıyor. Öyle işte, başka diyeceğim bir şey yok. Bu videoda hatta direkt böyle atarım belki. Bu arada programım <laughs> geçen hafta programımı göstereyim. Gördüğünüz gibi 3 Ocak Cumartesi de kaldı. Hatta 3 Ocak bitmedi bile. Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki o ilk 2-3 gün çok kötü geçti. Yani kötü demeyeyim de müsait olmadığım zamanlarda geçti. Haliyle ilk günleri bitiremeyince diğer günler içinde bir motivasyonsuzluk oluştu. Sonra ben onu bitirmedim. Sonra tam işte ne yapıyorum ben ya, bir kendime geleyim falan dedim. Sonra sınav değişti. Ben de küçük çaplı bir depresyona girdim. Bir de konuşmak istediğim diğer konu da Jujutsu Kaisen'in <laughs> 3. sezonu yayınlandı. Siz şimdi diyeceksiniz ki işte nasıl bir ders çalışma bu, nasıl bir moral bozukluğu, sınava çalışan insan böyle bir şeyler mi izler falan filan da. Çok bir şey izlemiyorum ki, sadece onu izliyorum. O da 20 dakika yani bir bölüm. Haftada 20 dakikada izleyeyim ya. Onu da yapayım. Ki zaten 3. sezonu şu an çıkmasa izlemezdim yani, gidip bir daha sezonlara başlamam. Onu diyorum ki canlı yayın yapıp canlı yayında mı izlesem, aranızda anime izleyenler varsa <laughs> bana bir şey söyleyebilir mi? Çünkü video çekip atsam kendimi çok saçma olur. Canlı yayın yapmak daha mantıklı. Ama şunu da düşünüyorum. Canlı yayın yapacak müsait bir alanım yok aile evinde. Oturup da öyle canlı yayın yaparsam arkadan bir sürü ses gelir. Hafta sonu bazen ailem köyde oluyor. Hafta sonu aslında yapabilirim. Ama her hafta da olmuyorlar. Şimdi bu canlı yayın işine başlasak sezon kaç hafta sürecek? Yani her haftanın da garantisini veremem. Bilmiyorum. Aranızda ilgilenen varsa bana bir yol göstersin. Of, çok yavaş konuşuyorum ya. Kendimi 2x alacağım. Öyle yükleyeceğim galiba videoyu. Bu şekildeydi arkadaşlar benim demek istediklerim. Bugün yine ders çalışmaya başlamayı düşünüyorum. Alanıma devam edeceğim. Ben konuları yetiştireceğimi düşünüyorum. Ama işte o derece yapabilecek bir hissi hiçbir zaman gelmiyor bana. Onu bir şekilde çözmem lazım. Bu şekilde. Bir de benim en yapamadığım ders eğitimdi. Eğitimin sayısı 30'a çıktı. <laughs> Olsun, sorun değil. Acılara yürüyor, korkmuyorum diyorum. Videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda da mesela sadece sessiz vlog çekiyorlar ya ama gerçek zamanlı, hızlandırmadan. Onu yapmak istiyorum ama mesela 30 dakika yapıyorsam bir editi 30 dakika boyunca telefonumun video çekebilecek kapasitesi olduğunu sanmıyorum. Depolama alanım pek yok. O yüzden onu da yapamayacağım gibi. Ancak study vloglar çekerim, atarım. Bir de bu hafta oruç da tutacağım. Belki sahur vlog falan yaparım isterseniz. Ama bu hafta yapmasam da Ramazan'da kesin yaparım diye düşünüyorum. Gerçi sahuru aileyle yapıyoruz. O zaman video çekemeyebilirim ama bakalım.
Öyle işte. Bir de yarın vitamin falan almayı düşünüyorum kendime internetten. Çünkü çok uyumak istiyorum. Sürekli uykum var, uykum var. Şu an yaşadığım o küçük çaplı depresyondan da kaynaklı olabilir ama bu halsizlik beni yordu artık. Neyse. Diyecek bir şeyim yok şu an. Size önerebileceğim bir BTS şarkısı aklıma geliyor mu? Yani konuyla alakalı çok yok ama Young Forever, yani Young ne ya? Young Forever dinleyebilirsiniz. Sonsuza kadar genciz gibisine. Çünkü genciz yani, atanamıyoruz. Gençliğimizi yaşayamıyoruz ama sonsuza kadar genciz biz. Öyle işte. Bir sonraki videoda görüşürüz.